Çok iyi. Onun görevini yaptım ben.
Aa,
3000 kilometre gerekiyor. Bu şey için ya.
şeyler güzel ama ya. Çıkar
Gizli oda anahtarı veriyor ya, onun için yaptım.
sezon pas alınır ha. Güzel gibi. Adam akıl.
Ya ben silah bakıyorum da silah vermiyor güzel ya.
Bir kişi var sanki. Bir kişi gördüm.
Kanka bakıyorum.
İtinayla geliyor.
Tam üstümde, tam üstümde. Yakın inip vuralım şunu.
Hı hı. Aynen aynen. Aynı yere doğru geliyor.
Önden sen indin. Tam arkanda. Eyvah, silah çıkmadı lan. Okey.
Tamam, rahatça lootlayabiliriz. Arkadaşlar inşallah gelmemiştir buraya. Görmedim.
Ben de görmedim de.
Sıkıntı yok. Geri döneyim.
Şimdi burada araç aldığımızda benzin doldurabiliyoruz değil mi?
Pompaya yanaşıyorsun kanka. Basılı tutuyorsun.
Aa, açmak için güvenlik anahtarı bul diyor tırda.
Oo. He.
Yakın.
Aynen. O da şey. Gizli oda gibi düşün şeydeki. Aramadaki.
Çok yakın ya.
Evet.
UMP'si var. Aa, ev varmış Cihan burada.
Aa, yolda adam var lan.
Nerede?
AFK. AFK ya.
Kanka evlerde adam var.
Aşağıda mı? Burada.
Burada burada burada. Buradan sıktı. UMP ile buradan sıktı.
Kanka geride loot var. Alan terste. Gel yanaşalım ya.
Oraya geçersek duvar arkası olabilir. Dikkat et.
Kapılar açık zaten. Evde kanka. Çok iyi.
No scope geçirdik herife.
Nereden atıyor lan? O uzaktan deniyor.
Sizin orada ne işiniz var la?
<laughs>
Cihan'la rahat durmuyoruz ya. Arkadaşı burada.
Aynen.
Şşş, sakin sakin sakin.
Kit var mı? Kit var mı?
Var var var, vereceğim. İki kişi oldular. Cihan. Kiti al. Sen sağıma geç istersen.
Acele yok. Şuna basayım hemen. Şuna basayım hemen.
Bozma kanka, aynen oraya geç.
Can kalmadı.
Sıkıntı yok. Avantaj bizde.
Sağda çıkarsa sende.
Tamam tamam.
Adamda UMP var. Benim tarafa geldi.
Duyuyorum. Arkadan çıkabilir.
Geldik biz de.
Arkaya bakın siz de. Binanın diğer çıkışı yani. Burada değil. Kapıyı salmış. İçeride mi?
Öldü mü?
Arkada. Hayır hayır.
Sanki ses
Ağacın orada.
düştü. Düştü.
Okey.
Bunlara çarpışırken uzaktan bir de sıkan var herhalde, o bunların sonuncusu ya. Yine dikkatli olun da bir önceki oyun gibi <laughs> patates olmayak. Yatan vardır hala belki ya. Oğlum ben çanta bulamadım daha ya.
Adamlardan al abi. Lütfen.
Şundan bir bakacağım, var mı? Varmış. Süper.
4 var burada.
Adam çok uzaktan mini deniyordu ya bize. Mini mi? Ne deniyor anlamadım.
Bize yine bir araç lazım. Alt yolda vardır.
Tepede, yokuş tepesinde var ya.
Tamam. Ama ikili ama onu en kötü onu alacağız. Burada vardır. Aynen var burada.
Var mı? Tamam.
Gel bir benzin bas da görev yap bari sen de.
Tamam. Yapalım bakalım nasıl bir şey, merak ettim. Tırlarda herhalde 3 kask falan veriyor. Drop uçağa geçmedi.
Kanka oradan AVM veriyor. Drop da geçiyor da.
Ha, drop sesi hiç almadım.
Ya AVM veriyor ama 10 mermisi oluyor. Bir de 3 kask ya da 3 yelek yani. Az kask veriyor. Kanka direkt yanaşıyorum pompaya. Zaten S çıkıyor. Al arabayı.
Aldım abi. Ne yapacağız şimdi? Gelin abi arabaya.
Direkt yanaş pompanın kenarına.
Benzin mi alacağım?
Dur burada.
Oo. İyiymiş.
Basılı tut.
Ah. Şeyi kapatalım da patlamayak ya. Aracı.
Hı.
Sevdim ben bu işi.
Tamamdır.
Köprü altında adam mı vardı ya sanki? Ya da görüntü kırılması yaşadım.
Ya bir şey görmedim ama.
Ya bir tek arabaya gidelim ya. Herhalde en uzun hayatta kaldığımız oyun oldu şu an. Hadi bismillah.
Hı hı.
Durun, inmeyin. İnmeyin, inmeyin. Tepede duracağım. Bunları da temizleyerek gidelim ya. Muhtemelen açıkta olması lazım bunlar. Birinde pompa vardı yalnız.
Sen 556 var mı?
Abi.
20-30 tane atabilir mi?
Kaç tane atayım?
20 tane atsan yeterli millet.
Al.
Oy! Çok iyi.
Bıraktım olduğum yere.
Bir tane de sağda bir yerde var galiba.
Abi arabayla gidelim.
Onu düşürmüş zaten ya. Gidelim abi, gidelim. Bunlar bot galiba ya.
Bak drop geliyor. Attı arkaya hakikaten drop'a gitsene.
Attı mı drop'u?
Tam arkamız.
Hoppa.
Oo, çok iyi. Çok iyi, tam arkamız.
Ve de zıplama kuleleri.
Araba geliyor. Bir araba daha geldi. Oradan bize geliyor. Daha bitmedi, daha bitmedi. Şey, ikincisini de düşürdünüz mü?
Üstümde.
İki tane düştü. İki tane düştü.
Kitleyim.
Oğlum baga girdim ya.
Bitti. Bitti.
Hay Allah'ım, vuramıyordum adamı.
Ne kit var ne bir şey var, hiçbir şey kalmadı. Hadi bir
Kit atarım iki tane.
Bir tane alabilirim.
Atıyorum.
Bir tane de ben atacağım.
İki tane bıraktım. Biraz
Evet beyler.
Abi birini bıraktım.
Şimdi MK'yı hanginiz daha iyi kullanıyor? M24'ü bırak aldım ben. Buraya MK'yı alın biriniz.
İnternet sıkıntı ya.
Çok sevmiyorum ya.
Bana 7.62 lazım da neyse. Buluruz herhalde.
Tepedekinde var da. Dur bir döneyim oraya. Bir de 7.62'sini.
Sıkıntı yok. Gittiğimiz evlerde bulurum yine.
Tamam. Tamam o zaman devam edeyim. Şeye daraltacak gibi şu önümüzdeki Lacrosse mudur? Lacrosse mudur? Ne?
Aynen.
Lock Arcos. Sanki orada bitirecek gibi. Çok adam var ya. Niye bu kadar var adam?
Harita büyük ya kanka.
Abi burası da şehir. Aa.
Bir tane su şehri var. Sağ altta bir yerde. Orası da çok
Burası değil herhalde o.
yok yok. Haritanın sağında bu senin işaretin oradaki yer. O şehir de çok iyi. Tekneyle falan geziyorsun orada.
Buraya girersek bir daha çıkamayız. Tam gireyim mi şehrin içine?
Bir kapanıyor. Bekleyelim diyeceğim ama.
Bekleyek biraz haritayı keşfedek olmadı ya. Anlattıkları kadarıyla keskin nişancıların sevdiği yerlermiş burası. Çatıya mataya çıkabiliyorlarmış.
Çatı aynen.
Şu bir tane zımbırtı var.
Çatı var.
Oo.
Nerede o?
Beyler buraya daraltmadı zaten.
Aynen buradayım.
Döndüm geri. Şurayı alacağım. Veya şuraya ya. Orası da şey böyle ya sanki. Görüyor mu her yeri? Görüyor.
Samanlık gibi bir şey.
Tam tam şey ya. Ahır. Ahırda yatılır burada. Şurada biraz slow motion yapabiliriz. Dinlenek şurada. Arabayı üstelik içeriye sokayım bir saniye. Bizim adam şey çünkü. AFK gibi. Tepeye nasıl çıktınız lan? <laughs> Ha burada.
Paket los var bende ya.
Hı?
Paket los var bende biraz. Bandaj vereyim sana 10 tane.
Yok var bende bandaj ya. Bunda da var bandaj.
4'e mi geç?
Valla kutu mutu da göremiyorum o yanan arabada. Araba geliyor.
Gel ben M4'e geçeyim abi.
Araba geliyor.
Al şu 7.62'leri al benden.
Aldım aldım.
Beyler arabaya binsenize.
Aldım aldım zaten.
Arabaya binin.
Gel fazla.
Arabaya binin gidelim buradan. Burada durmamızın bir anlamı yok. Bir sonraki destination'a gidelim. Kesin adam var gideceğimiz yerde, hazır olun ha. İşaretleri kaldırsanıza ya. Let's do it.
Drop geliyor.
Fucking let's do it. Bir drop daha attı değil mi?
Solda drop var ha.
Bir drop daha attı değil mi?
Nasıl canı çekiyor değil mi?
Buraya, buraya. Hazır olun. Incoming. Adam var. Ses aldım gibi, dikkat edin. Aga burada tepede yatıyorlarsa ya. Bura temiz. Garaja bakıyorum. Bismillah. Garaj da temiz. Süper people ya. Bildiğin.
Ona benziyor değil mi? Ben de onu...
Vallahi süper people ya bildiğin.
Super People dediğin ben verdim esrar geliyor amına Mariana.
Hadi buyur. Hadi buyur. Hadi buyur.
Bana 2 ya da 3 lazım ya.
Boost lazım bana bir ya. Bir tane boostum var.
Birazdan başlayacak yanmaya buralar.
Abi boost atarım sana. Gel.
Şuranın kapısı açık. Çatıya çıkma olasılığımız var mı bunda ya? Sanki var gibi.
Kanka arabayla olabilir mi?
Hangi olur gibi ya. Dur bakayım bir deneyeceğim.
Eve bir bakacağım.
Arkaya hiç bakmadık ha. Geldiğimiz yöne.
7. 7 çıktı. Vallahi çok iyi oldu. Şuraya da çıkabilirsem var ya. Ah burayı yemiyor.
Sola gitmemiz lazım aslında ama burada kalıp sarabiliriz sınırı.
Arabaları vardır diye düşünüyorum. O kadar cesurca çarpışıyorlar da orada. Gidelim mi? Yayan mı gidelim artık? Ne yapalım?
Kanka şu önümüzdeki büyük yere arabayla gidelim.
Let's go.
Sonra orada yayan kalacağız zaten.
Bu ne abi? Bu nasıl bir yer ya?
Bu harbiden neymiş buram?
Şu sesi duydunuz.
Şu ortada kaybolalım.
Benzinlik. Bakalım mı? Çok tahrik oluyorum ya.
Avantaj onlarda ama bilmiyorum sen de.
Neyse biz gidelim. Win'ini oynayalım hadi. Fuck it. İlk o...
Ortada kaldık mı tamamdır.
Ha. Burada da adam olabilir.
Bura ne lan?
Beyler burası var ya çok leş bir yere benziyor ha. Çok leş yerler beni çok geriyor.
Burada yukarı çıkamıyor muyuz? Çıkıyoruz.
Çıkılıyor çıkılıyor. Çok leş vallahi ya. İnşallah ölmeyiz burada. Bak,
Burada var ya her yerden yeriz ha.
her yerden yemişe döneriz ya. Kuru yemişe. Çok yakın ya bu herif. Çok aşırı yakın. Şuralarda bir yerde ya. Beyler şu önümüz ya.
Ya sıkıntı yok.
Bir oynuyorum oraya doğru.
Konteynerların orada belli de. Eyvah dur geliyorum.
Bir tane de susturuculu var. Cihan senin oradan çıkacağım. Başka yol yok gibi.
Kanka bekliyorum sen.
Ya rushlamaya da gerek yok ya. Şöyle bir götüm götüm yanaşıyorum oraya. Aa, adam görünüyor. Adam göründü. Adam göründü. Konteynerin orada.
Gördüm gördüm gördüm. Şurada şurada benim işaretim.
Aha konteyner. Senin işarettekini göremedim. Aha sola geçti, sola geçti, sola geçti.
Sabit kalsın alacağım. Sabit kalsın alacağım içeride.
Geliyor aga.
Yapıyor.
Geliyorlar gibi ha.
Aynı yerdeler, aynı yerdeler. Bak şurada bak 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 bak. Tam olarak
Oo, başka takım.
bu. Eyvah eyvah eyvah. Çok aldım.
Başka takım.
Aynen orada.
Bak onlarla bu mücadele ederken sağdakine vurulmayın ha.
İşaret işaret.
Ben aşağı indim mecburen. Eyvah üstte geliyor.
Kanka bura çok yakın. Bura çok yakın.
Dön dön Cihan'a dön. Cihan'a dön. Geldim.
Tamam iyiyim. Birini aldım burada ben.
Oynamamız lazım alana bu arada.
Şeyin içinde, kutunun içinde.
Beyler 15 tarafı sıkıyor. 15 tarafı.
Bitti burası, bitti burası.
15 tarafı sıkıyor.
Orayı gördüm kanka. Bizim önümüz bitti. Alanı alalım.
O alana alana alana.
Gelin. Sağ üstte var lan. Onu göremedim ya. Kanka gelin benimle. Eyvah, çok açık. Çok açık.
Buralar alan dışı kalacak.
Kayada kalayım diyeceğim ama.
Tepeden sıkıyor hacı hadi.
Abi eğimdeyim ya, göremiyor beni de. Sonra ne yapacağız bilmiyorum.
Sis var bende ya. Hallederiz. Şuraya bir aşalım da.
Şu an arkayı tutmak için burayı. Şu adamları görüyorum ben şurada.
En, en önemli şey arada kalmamamız lazım.
Şurada bak. Şurada. Sabit. Tam işaretimle kutuda. Sola kayıyor. Şuraya geçti.
Arkamız da gelecek he beyler.
Arka gelemez kanka. Çok açık baksana. Koşamaz oradan buraya ya. Bak görüyor da koşamaz.
Yukarıda tepede var.
Koşamaz onlar buraya. Açıklık. Alan dışı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çektim. Şurada.
Alan dışı geliyor Atakan. Şurada.
Ne oldu lan ona?
Şurada.
Öldü, öldü.
Bravo.
Yakında araba durdu.
Araç durdu orada.
Altta bir araba.
Yakında araba durdu. Şurada, şurada. Kaya, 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 kaya.
Adamını kaldırdı.
Beni vurma.
İnşallah arkamız yoktur.
Varsa zaten patates. Var var, arkada geldi. Arkada geldi. Ayva yedik. Arkaya dön, arkaya dön. Sisliyorum abi. Son çare. Arkadan iki kişi geldi. Sonra arkayı temizlemeliyiz.
Sol taraf oynayak. Gel şu sola oynayak. Gel sola.
Tamam, oynayın sola.
Sise gelebileceğim mi? Çok iyi, çok iyi Cihan.
Düşürdüm onu.
Çok iyi.
Düşürdüm onu.
Siste kal. Siste kal. Siste kal. Daha sisi olan var mı? Daha sisi olan var mı?
Yok bitti bende, bitti bitti.
Sıfır kanka.
Şunlar gelene kadar bir 50 saniyemiz var beyler. Bir yere cover almamız lazım.
Ağaçlar iş görür ya şu ama sol görüyor burayı da.
Yok görmez ya.
Şuraya geçti. İkisi de işaretimde. İkisi de işaretimde. 1-7. Ayakları gözüküyor bak, görüyorsunuz mu?
Hı hı.
Mavide. İkisi de orada. Lan bir sen eksiktin be.
Harbiden bir sen eksiktin. Beni ezdi, beni ezdi, beni ezdi.
Öldü o. Öldü o.
Beni ezdi.
Öldü o. Öldü. Tut abi.
Kaldır abi, kaldır, kaldır, bas P'ye. Sağa dikkat et Cihan.
Adamdan sis bakacağım.
Abi sağdan da adam geliyor ya bir tane. O kim ya?
Yok, adamın sis yok.
Abi bir tanesi alan dışına doğru koşuyor ya. O ne alaka?
Kanka sağ.
Ama ya. Tepeden sıkıyor, tepeden.
Çok kötü kaldık ya.
Allah kahretmesin ya.
Çok kötü kaldık.
Alan dışına niye koşuyor oğlum? Bu salak mı bunlar? Düştü. Arkadaşı düştü.
Hangisi?
Düştü düştü. Soldan koşan düştü.
Sol tepe mi?
Aha. Arka.
Arka geldi, arka arka.
Harikasın be.
Sol sıkıyor.
Arka öldü.
Helal be. Helal lan.
Okey, öne döndüm.
Sağ sıkıyor.
Ben de bittim abi. Ben de bittim.
Sağ sıkıyor.
Ben de bittim. Kanka bana araca gelirsem kurtarabilirsin beni.
Yapma be. Sana gelemez miyim? Bekle abi.
Aracı çek. Aracı çek. Harikasın. Gel abi. Gel gel, onlar iyişiyor.
Aynen onlar fight'ta.
2-2 kaldık. 2-2 kaldık.
Kanka yakınlaşıp diyeceğim ama bekliyorlar.
Yok yok, yere yatacağım.
Avantaj onlarda ya.
Yo bunlar da 1-1. 1-1. Yere yat. Yere yat. Git bas. Arabayı patlatmaya çalışıyor.
Araba patlar.
Bir daha yat şimdi. Gel abi.
Şey.
Alana girmemiz lazım bir şekil. Bir diğerini gördüm bak, benim sarı markta bak.
Tamam.
Öldü.
Çok.
Bir kaldı. Önümüzde bir yerde.
İşaretledim Atakan. Sen yürü ben bakıyorum. Yürü sen. Tam işaretim.
Gitti. O da gitti.
Çok iyi be.
Mükemmel bir maçtı ya. Dur bundan telif yiyorum. <laughs>
<laughs>
Harika ötesi bir maçtı ya.